Türkiye'de pirinç denilince ilk akla gelen ilçeler arasında yer alan Kastamonu'nun Tosya ilçesinde çeltiğin hasadına devam ediliyor. İlçenin ekonomi lokomotifi olan coğrafi işaret tescil belgeli sarı kılçıkın da hasadı sürüyor. Türkiye'nin ilk çeltik fabrikasının kurulduğu ilçede coğrafi işaret tescilli sarı kılçık pirincinin yanı sıra Osmancık, Efe ve Yatkın türlerinde çeltikler de yetiştiriliyor. Çiftçiler tarafından biçer döverlerle hasat edilen çeltik güneş altında kurutuluyor. Daha sonra fabrikalara satılan çeltikler işlenerek Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor. İlçede yaklaşık 10 bin dekar alanda çeltik yetiştirilirken %18 şeker oranı bakımından coğrafi işaretli ürün olarak kabul edilen Tosya sarı kılçık pirinci de ilgi görüyor. 5 yıl önce ilçede 5000 dekar alanda ekimi yapılan sarı kılçık pirincinin kuraklık, sulama sıkıntıları sebebiyle ekim alanı 1500 dekar alana düştü. İlçede çiftçilik yapan vatandaşlar sulama sorunları sebebiyle verimin %40 oranına düştüğünü dile getirdi. Tosya'ya bağlı Oltacı köyünde çeltik yetiştiriciliği yapan Muhtar Salih Uysal, çabasıydı, keşanıydı, gübresiydi, ilacıydı derken hasat zamanına kadar geldik. Çeltik hasadımızı yapıyoruz. Bizim köyümüzde de diğer köylere nazaran verim biraz daha iyi. Burada kara sular bizleri besledi. Suda çok sıkıntı yaşadık. Biz de yeri geldi sırayla suladık. Tarlanın bir tarafını kesip diğer tarafına su verdik dedi.
Çiftiydi, keşeniydi, gübreydi, ilaçtı derken bir hasat zamanına geldik. Hasat zamanında da yani diğer bizim üstümüzdeki köylere nazaran biz biraz daha iyiyiz. Çünkü buradaki kara sular bizi biraz besledi. Şu demek değil, suda çok darlandık. Biz de yeri geldi sırayla suladık. Bir tarafını kestik, bir tarafına verdik. İşte hasattayız. İşte bundan sonra biçim, biçtikten sonra traktörlere koyup harman, harmanda bir kurutma veya fabrikada kurutma makinelerimize fazla olanlar, biraz çok olanlar orada kurutuyor. Süreç böyle devam ediyor. Arazinin bir kısmını kestik, bir kısmına verdik suyu. Bir kısmını kestik, bir kısmına. Normalde bu su sürekli akması gereken bir su. Yani çeltik tarlasının dibi susuz olmaz. Suyla yetiştiği için Bu da çeltik verimlerinde illaki ister istemez düşüşe etken bir neden. Devirli sulamak. Yani bir kısmını 10 gün bir kısmını akıt veya 5 gün bir kısmına, 5 gün bir kısmını akıt. Bu da çeltiğin sulamasındaki rolü, verimlerdeki düşüşün rolü. Tabii biz de onu öyle de olsa biz idare ettik. Ama Zincirlikuyu, Çaykapı, Çakal, Kuşçular, Sofular, Dedemköyü gibi say buraya yukarı, yukarı Suluca, Akbuk, işte bütün köyler bu sene susuzluktan çoğu kuruttu tarlasını. Verimi bırak, yani hiç biçer girmeyen tarlaları var şu an oradaki arkadaşların. Yani suları hiç yok. Kesildi. Olan da mesela sarı kılçık. Dekoltesi çok düştü. Niye düştü? Bu susuzluktan düştü. Bu da fiyatlarına da illaki yansıdı. Bugün bir sarı kılçığın fiyatı 150-200 lira en düşüğü. Onun için yukarılardaki su sorunu ilerlerde daha da bize doğru geliyor zaten. Bu yukarıdan aşağı geliyor susuzluk. Bu gelecek senelerde biz de o sorunu yaşayacağız. Bunun da bir önleminin alınması, bir Kızlar Yolu Barajı'ndan gelecek kanallara güveniyoruz şu an. O da ne zaman gelir, nasıl gelir, kaç senemizi alır bilmiyoruz. Yani bu çeltik artık sorunu olmaya başladı. Yani Tosya pirinci gerçekten de kendini çok zor koşullarda zor koşullarda üretilmesini sağlayan etken su. Yok suyumuzda çok düştü. Onun için bundan sonra ne yaşarız, ne yaparız bilmiyoruz. Suya bir çözüm, çare bulunması için gereken birimlerin acilen el atmalarını istiyoruz burada.
1960 yılından itibaren çeltik üretim yaptığını söyleyen Mehmet İpek de ırmaklarla daha önce yapıyorduk, şimdi emekli olduk, buradayız. Çeltik ekiyoruz traktörle. Bu yıl çeltik hasadı da başladı dedi.
60'tan beri yapıyoruz abi. Daha önce ırmaklarda yaptık. Şimdi de emekli olduk, buralardayız. Burada çeltik çekiyoruz şimdi. Bu yıl hasata başladı. Tonu bile geçiyor maşallah. 700-800 kilo.